Merhaba arkadaşlar. Oy.
<laughs> Küçük bir kaza oldu. <laughs>
Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün balık tutma videosu çekiyoruz.
Yok, keşfe geldik bugün. Balık tutmayacağız.
Bugün aynen keşif yapmaya geldik bugün. Çok önceden biz geliyorduk eşimle.
Ama hem balık da tut.
Burada balık yok yavrum.
O zaman neden balık da vardır dedin?
Şimdi kızları da getirdik. Yaprak, bir şey söyleyeceğim.
Yoktu şu an burada yavrum.
Biz artık nereliyiz?
Evet.
Biz artık Karabüklüyüz. Artık burada oturuyoruz.
Evet.
İkametgahımız burada. Artık keşif yapıyoruz. Size tek tek Karabük'ü anlatacağız. Safranbolu tarafını, Karabük tarafını, Eskipazar tarafına bakalım neler çıkacak. Biz de merak ediyoruz.
Kocaman bir yapalım yaptım.
Ama buraya biz çok önceden gelmiştik.
Çık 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 çık.
Nasıl Yaprak, sevdin mi burayı?
Evet, çok güzel. Burası orman mı?
Ot sayılır orada evet.
Evet, minnak çaplı orman burası. Minnak çaplı. Burası vadi aslında.
Ha.
Hı hı. Bak yukarıdan aşağı sağlı sollu kayalar var.
Kamyonlar var. Öyle. Öyle yapma bak, kardeşim var.
Yaprak, bulabildin mi balıkları?
Bak arkada kardeşim var.
Balıkları bulabildin mi balıkları?
Ne oluyor?
Bak gel bir de bu tarafa doğru gidelim birazcık. <clears throat> Burası yazın çok keyifli oluyor. Adam bu görüntü yetiyor yani. Gidelim mi Yaprak o tarafa doğru?
Evet.
Hadi gidelim. Biz bu tarafa doğru gidiyoruz. <coughs> Gel.
Belki
Gel kızım. Bak şimdi sana şu tarafı göstereceğim.
değil mi?
Gel bu tarafı göstereceğim size. Gel.
Arkadaşlar az önce annemle bir iddiaya girdik. Su hareketli dedi anne.
Oo, çocuklar girmişler suya.
Ben de hareketli değil dedim.
Hava soğuk ama.
Şimdi ona hala daha hareketli diyor.
Hadi gelin bakalım biraz da şu tarafa doğru gidelim.
İddiamız hareketli mi hareketli değil mi? Sonuçta.
Aslında bu tarafa da gelebilirmişiz. Burası bayağı düzmüş. <coughs> Bak şurada su. Aslında burada rafting olur var. Çok güzel rafting olur.
Bak arkadaşlar.
Evet, ateş yakmışlar gençler. Gel anneciğim. Aa, bak buraya da gelebilirmişiz.
Arabası var.
Evet, kocaman bak bir göl gibi var. Gel. Aa, buraya da gelebilirmişiz. Niye gelmemişiz? Yavaş.
Kocaman aa.
Evet, kocaman ağaç.
Anne suya ayaklarımı sokabilir miyim?
Yaprak çok gitme, ayağın kayabilir. Hı?
Suya ayaklarımı sokabilir miyim?
Kayarız burada çünkü.
Ha?
Kayarız anneciğim.
Ama şurada çocuklar ayaklarını soktu.
Hayır, burada kayarız.
Ha?
Hı, burada kayarız.
Yan tarafa gidebilir miyim?
Ay burada rafting yapsak ne güzel olur. Acaba yapılıyor mudur ki? Yaprakçığım yapma. Nasıl şu?
Anne ben yan tarafa gidiyorum ayaklarımı sokmak için.
Irmak, Irmak, Irmak.
Anne bay bay.
Kayarsın. Çamur orası anneciğim. Hayır Yaprak. Hadi gel babana söyleyelim buraya gelelim. Gelelim mi buraya, ister misiniz?
Hı hı.
Hı?
Anne.